Daha demin başımdan geçen olay şuydu. Telefonuma müzik atamıyorum. Yani burada iTunes'a geliyorum ve sadece bu gözüküyor, tamam mı? İçinde müzik falan gözükmüyor. Yani buraya geliyorum. Bunu Aygıt'a ekle diye bir şey yok. Ya bütün Google'a baktım. Yani bütün okumadığım yer kalmadı. Hiçbir yerde de yok. Yani bu bilgi. O yüzden böyle siz de benim gibi sinirlenmeyin diye bu videoyu çekiyorum. Bu iTunes'ta falan tamamen her şeyi kapatın. Finder'a gelin abi. Şurada kendi telefonunuzu seçin. Burada şu müziklere gelin. Ha şu var ya şu. Yani şu tik işareti yoksa bunu tik işaretini sadece bunu basın. Tamam abi, bu kadar. 3-4 dakika şöyle bir kendini güncelliyor. Ondan sonra iTunes'ta çıkıyor. Şöyle Aygıt'a ekle şekli. Yani resmen delirdim. Kendim hiçbir yerde de bulamadım. Kendim karıştırarak öğrendim. Böyle bir yardım edeyim dedim. İyi akşamlar.